Beraberce önce cenaze namazımızı inşallah kılacağız. Muhterem Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş hocamız namazı kıldıracak. Akabinde tezkiye konuşması da ifa edilecek. Allah rızası için namaza Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyite için duaya uydum hazır olan imama, hatun kişi niyetine.
Allahu Ekber. Ve celle sena. Allahu Ekber. Salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahu Ekber. Allahu Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Fe izâ câe eceluhum la yestahirûne sa'aten ve la yestakdimun. Sadakallahul azim. Muhterem Müslümanlar, Fatma Yazıcı annemizin cenaze namazını hep birlikte eda ettik. Allah kabul eylesin. Cenab-ı Hak bütün geçmişlerimize rahmet eylesin. Okuduğum ayeti kerimede buyuruyor ki Yüce Rabbimiz onların ecelleri geldiğinde ne bir an geri bırakabilirler ne de bir an öne alabilirler. Vakit saat geldi ve Fatma Yazıcı annemiz Hakk'a kavuştu, Rabbine kavuştu.
Tabii Rabbimiz ömrü boyunca salih amel işleyen ve ibadetlerini yerine getirip tevbelerini yaparak kelime-i şehadetle huzuruna gelen insanlar için ebedi cennetler vaat ediyor. Biz de dua ediyoruz. İnşallah uzun ömrü boyunca ibadetleri, yapmış olduğu ibadetleri onun için ebedi cennet vesilesi olur inşallah. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, insanlar öldükten sonra amel defterleri kapanır. Ama üç kişinin amel defteri kapanmaz. Bunlardan birisi ilminden istifade edilen alim. Kitaplar yazmıştır, talebeler yetiştirmiştir. İkincisi sadakayı cariye sahibi hayır insanları. Cami yaptırmıştır, okul yaptırmıştır, insanlığa hizmet eden müesseseler yaptırmıştır. Onların da amel defterleri kapanmayacak. Bir diğer kişi hayırlı evlat yetiştiren anne babalar. Biz biliyoruz ki Fatma Yazıcı annemiz çok hayırlı evlatlar yetiştirdi. Allah onlardan razı olsun. O evlatları hayırlı işler yaptığı müddetçe onun amel defteri hiçbir zaman kapanmayacak inşallah. Buna inanıyoruz. Müminlerin müminler üzerindeki en önemli vazifelerinden birisi birbirlerine hüsnü şehadette bulunmak ve helalleşmek. Haklarını birbirlerine helal etmek. Ben Fatma Yazıcı annemizi hüsnü şehadetinize arz ediyorum. Hali hayatında kendisini nasıl bilirdiniz? Mümin, Müslüman bir kul olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Rabbim şahitliğinizi kabul eylesin. Lütfen kendisine dünyaya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Rabbim helalliğinizi kabul eylesin. Sayın Bakanımız Hayati Yazıcı Bey, Sayın Cumhurbaşkanımızın uzun yıllardır yol arkadaşıdır. Sayın Cumhurbaşkanımızın mutlaka duygularını ifade etmesi e, arzusu olabilir. Efendim, arzu ederseniz buyurun duygularınızı ifade etmek için.
Bismillahirrahmanirrahim.
Değerli kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, şu anda Hakk'a uğurladığımız Fatma annemiz, yol ve dava arkadaşım Hayati Bey'in valideleri ve bu yolda, bu davada beraber yürüdüğümüz Hayati kardeşimizi yetiştiren ve bizlerle beraber yol yürümesine vesile olan Fatma annemiz için Diyanet İşleri Başkanım tezkiyeyi en güzel şekilde yaptılar. Ayet-i kerimede Rabbim küllü nefsin zâikatül mevt buyuruyor. Her nefis ölümü tadacaktır. Ve Fatma annemiz de doksan dört yaşına, doksan altı maşallah, doksan altı yaşına ulaştı. Böyle bir ömür ve bu ömür içerisinde hayırlı evlatlar, az önce hocamın da ifade ettiği gibi yetiştirdi. Bu evlatlar onun en önemli zaten mirası ve bu evlatlar inanıyorum ki onun ebedi alemde de en önemli şahitleri olacaktır. Ve bizler de şahidiz. Ve bizler de Fatma annemiz için hayır dualarda bulunuyoruz, bulunacağız. Mekanı cennet olsun inşallah. Ve inşallah Rabbim bizleri cennetiyle, cemaliyle birlikte müşerref kılsın. Ruhi için hep beraber El Fatiha.